Koş hadi, koş hadi, koş.
Koş özgürce ormanda.
Koş, koş Doru, hadi koş.
Yelen uçuşsun rüzgarda.
Koş hadi, koş hadi, koş.
Doru gidiyor dört nala.
Koş, koş Doru, hadi koş.
Karatay hemen yanında.
Hadi koş, hadi koş, hadi koş.
Peşinden ayrılmaz sürünün.
Koş Doru, koş Doru, koş.
Her gün yeni bir macera. Doru başlıyor.
Çok geç oldu arkadaşlar. Hadi uyuyalım.
Aa, aa, Bıdık enişte.
Aa, merhaba çocuklar. Siz hala uyumadınız mı?
Biz de tam uyumaya gidiyorduk. Sen ne yapıyorsun burada böyle yalnız başına?
Sormayın çocuklar. Yarın minik yengenizin doğum günü. Geçen yıl doğum gününü unuttum diye bana küsmüştü. Şimdi düşünüyorum ona ne hediye verebilirim diye.
Bu yıl ona harika bir hediye bulmalısın.
Ah bu kızlar.
Hmm.
Belki sizin de aklınıza bir fikir gelir.
Elbette Bıdık enişte, biz de düşünürüz. Umarım minik yengeyi mutlu edecek bir hediye gelir aklımıza.
Sağ olun çocuklar. İyi geceler.
İyi geceler.
Doğum günlerinin bu kadar önemsenmesini anlamıyorum.
Ah, az ilerideki ağaçların altında uyuyabiliriz.
Bu sinek de nereden çıktı?
Şuna bak, Demirkır ve Yaman da uyumamış.
Bu saatte ne konuşuyorlar acaba?
Vadinin etrafında bir keşif yaptık. Işıltılı nehrin ötesi tehlikeli olabilir.
Hay Allah, bu sinek de ne?
Hayır, orada taşlar var.
Ne? Taşlar mı?
Taşlar önemli. Bu söylediklerin bizim için hazine değerinde Yaman.
Ne, ne, ne. Değerli taşlar. Demek ışıltılı nehrin ötesinde saklı bir hazine var.
Karatay, nerede kaldın?
Size inanılmaz bir haberim var. Dinleyin şimdi. Konu önemli.
Anlat bakalım.
Işıltılı nehrin diğer tarafında saklı bir hazine varmış. Her yer değerli taşlarla doluymuş.
Yaman ve Demirkır konuşurken duydum.
Başkalarının konuşmalarını dinlememelisin Karatay.
Dinlemedim. Oradan geçerken kulak misafiri oldum sadece.
Karatay, biz atız. Değerli taşlar ne işimize yarar ki?
Bizim değil, Bıdık eniştenin işine yarayacak.
Aa, Bu harika bir fikir. Düşünsenize şöyle pespembe, ışıl ışıl bir taş bulsak.
Hmm.
Minik yenge ne kadar çok sevinir.
Hmm, aslında güzel olur ama Demirkır ışıltılı nehrin ötesine geçmemizi istemiyor biliyorsunuz.
Merak etmeyin. Bunun için de bir fikrim var. Nehre kadar gideceğiz ama nehrin ötesine biz değil, başkası geçecek.
Kim?
Bizimle gelecek, açık gözlü ve cesur bir arkadaş.
Ne oldu? Ne oluyor? Sabah mı oldu? Ben neredeyim?
Sana özetleyeyim. Sabah olmak üzere bizim için ışıltılı nehrin ötesine geçip bize oradaki değerli taşlardan birini getireceksin. O taş da minik yengeye harika bir doğum günü hediyesi olacak.
Hı?
Ne? Ne dediniz? Işıltılı nehrin ötesine mi geçeceğiz? Siz aklınızı mı kaçırdınız? Stresten tüy döktüm vallahi.
Neden korktun ki muhtar?
Korkmak mı? Tehlike benden korksun. Ben varken size kimse bir şey yapamaz.
Hı? Aa, doğru mu duyuyorum? Bu bir araba sesi.
İkizlerin kamyoneti olmasın. Her yerde bizi aradıklarından eminim.
Eyvah! Şimdi ne yapacağız?
Tabii ki kaçacağız.
Ben yokken daha hızlı koşarsın Doru. Siz kaçın. Ben burada saklanırım.
Hmm, seni burada bırakamayız muhtar.
Araba sesi yaklaşıyor. Hadi arkadaşlar.
Peki. Muhtar, seni almaya geleceğiz.
Beni merak etmeyin siz.
Hı.
Tehlikeyi atlatmış olmalıyız.
Aa, şimdilik alaca. Arkadaşlar, bana kalırsa artık bu maceraya bir son vermemiz gerekiyor. Şu anda muhtarın ve bizim güvenliğimiz peşinde olduğumuz hazineden daha değerli.
Sanırım haklısın Doru.
Bence de geri dönelim. Muhtarı alıp vadimize gidelim.
O zaman bu taraftan.
Hayır, bu tarafta.
Hmm, bence bu taraftan.
Ha? Aa.
Anladığım kadarıyla kaybolduk.
Hava kararmadan eve dönemezsek ısırganlar kesin bizi bulur.
Ormanın ortasında kaybolduk. Şimdi ne yapacağız? Keşke bu yolculuğa hiç çıkmasaydık.
Arkadaşlar, bu halinizi size hiç yakıştıramadım. Neşelenin biraz. Hepimiz çok iyiyiz. Neden hemen ümitsizliğe kapılıyorsunuz? Söylenmek yerine düşünelim.
E, doğru söylüyorsun Karatay.
Hadi herkes biraz kafayı çalıştırsın. Doru, sen ormanda yol bulmayı iyi bilirsin.
Hmm, bir bakalım. Yalnız karıncaların da yardımı lazım. Hemen bir karınca yuvası bulmalıyız.
Aa.
Karınca mı?
Ne yapacağını anlamadım ama burada birkaç tane var.
Harika. Karıncalar yuvalarını ağaçların güney tarafına yaparlar.
Güneye arkamızı dönersek önümüz kuzey, sağımız doğu ve solumuz batı.
Peki Saklı Vadi hangi yönde kalıyor?
Sabaha karşı yola çıktığımızda doğan güneşe yani doğuya doğru yürüyorduk. Şimdi geri döneceksek doğunun tersine batıya doğru yürümemiz gerekir.
Batı sol tarafta.
<laughs> Aynen öyle Alaca.
Hadi arkadaşlar, o zaman muhtarı bulmaya. Az ilerideki çalılıklarda olmalı.
Arkadaşlar durun.
Hı?
Burada bir tuzak var.
Bu bir yabani hayvan tuzağı. İnsanlar tavşan, tilki gibi küçük hayvanları avlamak için kullanır.
Biz küçük hayvan değiliz sanırım.
Hayvan dostlarımızı bu tehlikeyle baş başa bırakamayız Karatay.
Sadece şakaydı Alaca. Elbette bırakamayız.
Hadi o zaman şu taşı tuzağa doğru yuvarlayalım. Yardımınız gerekiyor.
Geldim Doru.
Bekleyin.
İşte oldu.
Küçük dostlarımız artık güvende.
Harikasınız arkadaşlar. Bir canlının hayatını kurtarmış olduk.
Size bir şey söyleyeyim mi? Saklı hazineyi bulmuş olsak bu kadar mutlu olmazdım.
Ben de aynı fikirdeyim Karatay.
Merhaba çocuklar.
Ah, Kırat.
Aa.
Gördünüz değil mi? Hazineyi yolun sonunda değil, yolda buldunuz. Aferin size.
Hazine mi?
Tuzakla karşılaştığınızda gösterdiğin tavır çok güzeldi Alaca. Doğadaki her canlıya değer veren sevgi ve şefkat dolu kalbin senin saklı hazinen.
Teşekkür ederim Kırat.
Karatay, arkadaşların ümitsizliğe düştüğü anda onlara neşenle güç verdin. Yola devam etmelerini sağladın. Olumlu düşünmeyi ve hiç pes etmemeyi iyi biliyorsun. İşte senin saklı hazinen de bu.
Demek benim de bir hazinem var. Harika.
Doru, sana gelince, bu yanlış maceradan geri dönme kararını vermek akıllıcaydı. Yine aklını kullanarak doğada yön buldun. Ve arkadaşlarını kurtardın. Zekan ve lider ruhun senin saklı hazinen.
Aa, muhtar, sen nereden çıktın?
İyi olmana sevindik muhtar.
Hadi hazineyi bulmaya gidelim.
Biz hazineyi bulduk muhtar.
Hani nerede? Ay, sevinçten tüy dökmeye başladım.
Hepimiz de.
Mesela sen bizi tehlikeye atmamak için kendini tehlikeye attın. Cesaret senin saklı hazinen muhtar.
Tam olarak anlayamadım ama sanırım bana iyi bir şey dedin.
<laughs>
Çocuklar, az sonra hazinelerin en büyüğünü göreceksiniz. Ben gitmeliyim.
Hı. Hey Kırat, bekle.
Ne çabuk gitti.
Of, hazinelerin en büyüğü de ne? Şimdi benim kafama takılır bu.
Arkana bakarsan görürsün Karatay.
Çocuklar, neredeydiniz? Saatlerdir sizi arıyoruz.
Anne, merak etme. İyiyiz biz.
Saklı Vadiden bu kadar uzaklaşmamalıydınız çocuklar.
Yaman olmasaydı sizi bulamayacaktık.
Muhtar sayesinde bu kolay oldu. Dökülen tüylerini takip ettik sadece.
Yine benim sayemde işler yoluna girdi yani. Tamam tamam, alkışa lüzum yok.
Yani şimdi doğru mu anladım? Yaman Demirkıra, Taşlı Vadi'den kopup düşen tehlikeli taşlardan bahsetmiş.
Bizim Karatay da tam duyamadığı için değerli taşlar anlamış.
Tamam arkadaşlar, daha fazla üzerime gelmeyin. Bir daha asla kimsenin konuşmasını dinlemeyeceğim.
Dinleyin dostlarım. Bugün sevgili Mini'min doğum günü. Ona hediye olarak bir şarkı yazdım.
Sadece bir şarkı mı? Biz boşuna mı o kadar maceraya girdik?
Şşt, sessiz olun.
Benim güzel miniğim, sen benim hazinemsin. İnatçı ve tatlısın. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Bravo Bıdık enişte,
Aferin.
Bravo Bıdık enişte,
Bravo Bıdık enişte,
harikasın.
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 Bu hayatımda aldığım en güzel doğum günü hediyesi. En değerli taşlardan, en büyük hazinelerden bile daha değerli. Tutmayın beni, ağlayacağım şimdi. <laughs>
İyi ki doğdun
Teşekkür ederim,
İyi ki doğdun
İyi ki
hayatım.
minik
sağ olun
doğdun.
Mutlu
yenge.
çocuklar.
Mutlu yıllar.
yıllar.
Doğdun.